Buğday hasatı rekora doğru gidiyor.
يلتحق بنا من العاصمة الإماراتية.
Əməkdaşlar kimi bizim
Celal Bey, ben
Açsana şu uzaktan kumandayı.
Saygıyla dinleyiniz lütfen. Celal Bey lütfen.
Şundan
Bakın ben sizi saygıyla dinledim efendim.
Oh dünya varmış, ne öyle seyret seyretme, her ay para ver para ver.
İyi oldu, iyi. İyi oldu. İyi oldu da ne koyacağız bunların yerine?
Bir akıl vereyim mi?
Ver.
D-Smart.
Ne?
D-Smart.
Yani?
Yani uydudaki tüm kanallar ve D-Smart'a özel Discovery Channel, Animal Planet, World Fashion, Movie Smart, Movie Smart 2, Comedy Smart. Oho, daha neler neler.
Canım, bu pahalıdır şimdi.
Yok canım. Uydu alıcısı ne kadar? İşte bu da o kadar. Sonrasında her ay para vermek de yok. Hem D-Smart hep yenilenecek. Yenilikler hiç bitmeyecek.
Hayatında bin yaşa. Sen.
D-Smart almışım, keyfine varmışım, bir de bakmışım, akıllanmışım.
Açsana şu uzaktan kumandayı.
<laughs>